Burası Singapur. Birkaç milisaniye içerisinde rahatça bilebileceğimiz bir yer. Latin Amerika hissini alıyorum. E, tuğla ev sayısı fazla. Kolombiya'yı deneyebiliriz. E, pare tabelası İspanyolca'da dur demek. Genelde Latin Amerika'da karşımıza çıkıyor. Kolombiya'yı bir deneyelim. Doğru cevap. Avrupa'da bir yer. E, Hollanda'ya yakın gibi hissettim. Restoran Le Dakar. E, birazcık Fransızca var. Fransa olabilir gibi. Bakalım. Evet. Restoran adı sayesinde biliyoruz. Paris'ten de çok uzak olmayan bir yermiş. Burası Singapur. Birkaç milisaniye içerisinde rahatça bilebileceğimiz bir yer. Böyle tahminimizi yapalım. Arkaya bakınca yine Singapur. Ondan sonra buraya bakınca yine Singapur. Ardından buraya bakınca yine Singapur. O kadar diğer ülkelerden çok daha farklı özellikleri var ki fark etmesi çok kolay bir ülke. Burası Andorra. Ardı ardına iki tane çok mükemmel tahmin olacak diye düşünüyorum. Ve çok güzel bir tahmin. Burası belki biraz zorlayıcı olabilir. Rusya tarafları olma ihtimali var. Ağaçlar belki biraz öyle hissettirdi. Yol da aynı şekilde. Kışın çekilen bir görüntüye denk geldik şimdi de. Tabela karşımıza çıkarsa daha da yardımcı olacaktır bize. Daha güneyde olabilir miyiz? Pek emin değilim. Araç belki bir ipucu sağlayabilir. Evet, Rusya'da denk gelebileceğimiz bir araç gibi. Elektroboom'daki Mehdi'ye benziyor. Kendi onun fotoğrafını buraya ekleyeyim. Ee, Rusya tahmini geldi. Ukrayna, Romanya, pardon Ukrayna, Macaristan, e, Çekya ya da Bulgaristan olabilir. Diğer rakiplerimizin de tahmin hakkını bekledim ama çok arada kaldım. Ben ilk Macaristan'ı tahmin edeceğim. Değil. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri tahmin edildi. on yedi saniye kaldı. İpucu çok iyi olabilirdi. on bir saniye. Ee, Ukrayna'yı deneyelim. O zaman Bulgaristan kalıyor geriye. Doğru cevap.
Alfabe sayesinde bu sefer e, bir sonraki tura geçiyoruz. E, Birleşik Arap Emirlikleri olma ihtimali çok yüksek. Arapça kullanan başka ülke de olabilir. Ve doğru cevapmış. Rakibimiz yüzde elli hakkını kullandı. Burası Latin Amerika. Latin Amerika'da neredeyiz? Yani Meksika yazısını gördükten sonra, daha doğrusu Meksika City olabilir. Ee, başka bir yer tahmin etmek doğru olmazdı. Burası doğru. Yine Latin Amerika. Belki Güney Afrika olabilir burası. Ama Latin Amerika hissediyorum. Şuraya hızlıca ulaşabilirsek. Rakibimiz kötü bir tahmin yaptığı için henüz ilerlemiyorum. Ee, burası Latin Amerika'da. Ee, bu tabela ta- tanıdık geliyor ama tam çıkartamadım. Uruguay, Arjantin tahmin edilebilir. Değil. Brezilya. Evet. Rakibimize galibiyeti verdik. Arjantin, Uruguay tahminlerinden dolayı Afrika kıtasının güney kısımlarından ülkeler tahmin eden rakibimiz üçüncü tahminini yaptı. O da aynı bizim yaptığımız gibi Arjantin, Uruguay'dan sonra Brezilya. Ve şu an gördüğümüz tabela Arjantin'de olduğumuzu düşündürttü. Sonra nedense aklıma Uruguay geldi. En son artık evet buldum demiştim ama ben e, o an karar verip tıklayana kadar rakibimiz bizim de ipuçlarımızla kazandı. Birçok ülkeye benziyor gibi hissettim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Kuzey Yarımküre'deyiz. Società Cooperativa. Spassi. Romanya. Alfabe çok fazla onu hissettirdi. Bakalım. Bu da İtalyanca gibi. Çok az böyle kulak aşinalığım olmayan sözcükleri gördüğüm zaman İtalyanca biraz Romanya alfabesine benziyor. Fakat bu İtalya. O kesin. Yazı Japonya'ya benziyor. Araçlar Japonya gibi. Ee, fakat burası Japonya'ya benzemiyor. Malezya burası. Japonca desem de bu arada e, düzeltiyorum. Bu görmüş olduğumuz e, alfabe Çin alfabesi. Malezya'nın bazı kesimlerinde Çin alfabesini çok fazla görebiliyoruz.
Güney Yarımküre'deyiz. Ee, Yeni Zelanda tarafları olabilir mi? Çok o hissi almadım aslında. Biraz daha bakalım. Ama ilk içgüdümüz doğruymuş. Yeni Zelanda ya da Avustralya. Ama ben Yeni Zelanda ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir yokuş olduğunu görmemiz bile bazen Avustralya elememize yetiyor. Çünkü Avustralya'da çok fazla düzlük var. Yeni Zelanda Avustralya'ya nazaran çok daha engebeli bir yer. on metrelik yokuşlar olsa bile. Görüntü geç yükleniyordu. Burası Macaristan. Alfabesi en azından e, benim için anlaması çok kolay bir alfabe. Aynı zamanda e, Ö harfi de bilmemize yardımcı oluyor. Henüz rakiplerimizden bilen çıkmadı. Belarus tahmini yapılmış. Çok uzakta değil rakiplerimizden biri. elli yedi saniye içinde buradan doğru tahmini çıkarırlar diye düşünüyorum. Estonya, Letonya tahminleri şu an uzak. Danimarka denendi. Ee, görüntünün çekilmiş olduğu zaman aralığı rakiplerimizi çok yanıltıyor sanırım. Bize galibiyeti getirecek olduğunu düşündüğüm tabelayı böyle ekranda bulundurayım. Rakiplerimiz muhtemelen bilemeyecek ve Macaristan gururlu bir galibiyet oldu. Hemen bir sonraki oyuna geçebiliriz. Zorlayıcı bir yer. Dünyanın çoğu yerinde böyle bir yer olabilir. Yani en azından bu tarz iklim olan her ülkede böyle bir yer olabilir ama sanki buraya önceden denk geldik yine bu oyunda. Eğer öyleyse orayı hatırlamaya çalışıyorum. Fakat hiçbir fikrim yok şu an. Ama sanki ben bu manzarayı bir yerde gördüm. Bu şekilde de giderek bitmez gibi tahmin ediyorum ama böyle bir çıkarım yapabilir miyiz? Çok zor gibi. Tropikal bir yer olmasına rağmen evleri boyasız, açık tonlarda. Ama mesela e, Kolombiya, Bolivya değil. Tahminlere hızlıca bakalım. E, çok dağınık tahminler var. Buradan sanırım araç geçmiş. Güneydoğu Asya gibi ama. Oo. Çin'i bir deneyelim. Çok güzel. Bu kadar. <laughs> ee, ıssız bir yerde harf gördük ve yardımcı oldu. Çok şaşırdım. Güney Yarımküre. Trafik soldan. Güney Afrika'yı deneyebiliriz.
Sadece dört kişi bu arada turu geçmişiz. Güney Afrika doğru cevap. Çok seri bir başlangıç oldu. İki doğru tahmin var şu an. üç kişi bir sonraki turdayız. Burası galiba Avrupa'da, Balkanlarda bir yer. Bizim köylü dayılara benziyor. Ee, Türkiye'deki, Türkiye'deki evlerin mimarisine biraz benziyor. Ee, Karabağ deneyelim. Doğru cevap Sırbistan yakınları. Bir sonraki tura geçtik. Bakalım final olacak mı? Evet olacak. Henüz bir fikrim yok ama belki Güneydoğu Asya diyebilirim. Şu an hiçbir ipucu yok. Ee, çok garip yer. Evet, Malezya ya da Endonezya. Ben ilk Malezya'yı sonra Endonezya'yı tahmin edeceğim. Doğru cevap. Rakibimize tahmin hakkı vermeden iki ülke arasında kaldığımız için ve ikisi çok benzer ülkeler olduğu için hızlıca tahmin yapıp galibiyete ulaşmaya çalıştım. Burada da onun meyvesini aldık. Malezya, Endonezya birbirine çok benzeyen ülkeler. Tabii kültürel farkları var, demografik farkları var. Ancak ülkede gördüğümüz bazı araçlar, alfabesi ve e, sözcüklerinin benzerliği iki ülkeyi bazen ayırt etmekte zorluk yaşatabiliyor. Böylece videoyu burada sonlandırabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Henüz takip etmediyseniz kanalı takip edebilirsiniz. Yeni videolarda tekrardan karşılaşmak üzere. Esen kalın.